Ve bütün halkımın da affına sığınıyorum. Öncelikle sizlerin affına sığınıyorum ki böyle bir üslubu kullanacağım. Meşe ağacının hangi dalı nerenize battı sayın hükümet? Nerenize battı? Ve bir kez daha hükümete ve devlet aklına bir mesajımız var. Bizi şahin ve güvercin diye ayırmayın. Hastir diyoruz. Has Şu anda biz dışarıda olan bütün belediye başkanları ve bütün milletvekilleri yarın adliyenin önündeyiz. Ya bizi de alacaksınız, ya arkadaşlarımızı bırakacaksınız.